Mantı hep hamur işinden gidiyoruz ama bakalım.
Aksine geldi gitmedi.
Hep senin yüzünden.
Yo, niye benim yüzümden?
Beni büyük konuşturdun konuşturdun.
Konuşmasaydın.
Bak bir tanem da burada.
Sen daha makarnaya çok
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? İşime geliyor. Salça soğan kavrulmuyor ya.
Hep
Instagram'dan görüp yani bir şeyler yapın
Zaten tok geliyorum. Dün karışık yaptık. Biraz düdük, biraz lülük. Soslu moslu. Karışık karışık. Alışverişte de Az az vardı, yarım yarım yaptık.
Az az mı vardı
Dedi ki bunlar kalacak bayatlayacak.
Bayatlamasın.
Her gördüğün bir silik altında bir şey çıkabiliyor. Sakın elleme.
İşte bir şey şu anda olmadı.
Ben, onların hiçbirini
Annem de tıbbi bilgiler veriyor. Kendi yeterince tıbbi bilgisi varmış gibi. Sanki cevizin yeşili yüzüne sürtüp yüzüne enfeksiyon kaptırıp derisini yakan annem değilmiş gibi. Canım annem bu tıbbi.
Ben diyorum ben.
Biz unuttuk da sen niye unutmuyorsun?
Unutur mu? Böyle şişti, bir hafta ağladı bir de.
Ya
Doktorun bir tanesi demiş ki yeşil cevizin kabuğunu yüz lekelerinize sürün, iyi geliyor. Annem de Scotch Brite'da çaydanlık çiftler gibi yüzüne sürtmüş sürtmüş.
Hayır, fazlası o.
Sonra onun yeşil asidi yüzünü yakmış ya. Oradan enfeksiyon kapmış. Yüzü gözü şişti. Bak böyle oldu. İşe de gidiyor ya, minibüse binecek, nasıl ağlıyor. Güneş gözlüğüyle geziyor.
Ama şeyin benlerin ve
Kına izliyoruz ve bütün kına boyunca neyse ki burada gene az nişanda Neslihan Hanım böyle bak şimdi ayağıma.
Hayır vallahi hiç. Günahımı alma köpek günahımı.
Nerede dolar var? Sonra <laughs> Semra demiş. Sonra Semra Hanım demiş ki Neslihan abla onlar sahte, bırak. Evet.
Bir tane aldım, onu da Kibar ablaya dedim yok et yok et.
Ben de senin cebine koydum onu.
O da senin cebine. <laughs> Sahte demeseydi çok çekerdim.
Hiç hatırlamıyorum ki sahte miydi değil miydi?
Değilmiş.
Ben 100 lirayı gördüm, nasıl eğildim hemen kaptım elinden aldım katını.
Sen dedin ya ki Nesli görürseniz alın.
Toplayın. Kerem gibi saçmayın. Ben Kerem'in nişanında bütün yerden paraları Kerem'in cebine doldurdum. Bizim saf Kerem almış almış atmış etrafa. Eve bir geldim 5 kuruş para getirmemiş.
Ha, gördün mü?
Benim ceketimin cebinden 4,5 milyar para çıktı.
Ulan ben
Ele toplamış. He? Neyden?
Soğan.